Merhaba arkadaşlar, İbrahim Bulut kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki olur olmaz yerde ürün tanıtmak için veya reklamlar için numaralar bizi arayıp dururlar ve ürünlerini tanıtırlar. Genellikle 850 ile başlayan numaralardan bolca aranıyoruz. Bunların bizi aramasının sebebi arkadaşlar, aslında biz daha önce bunlara bir onay vermemiz. O yüzden arayıp bizleri rahatsız ederler, ürün tanıtırlar, reklam için ararlar. Sevgili dostlar, aranmanızı istemiyorsanız, sizler de artık bıktıysanız ve sizler de rahatsız oluyorsanız arkadaşlar, bunun önüne geçmek için bir yöntem var sevgili dostlar. Peki önüne geçmek için aranmak istemediğimiz zaman ne yapmamız lazım? Bu yöntemi sizlere göstereceğim sevgili dostlar. Bu arkadaşlar sizler için başta yapacağım. Şimdi buraya is.org yazdığımız zaman sevgili dostlarım, sizi böyle bir sayfaya atacak. İleti yönetim sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya da bir kere bastığımız zaman sizlere böyle bir pencereye atacak. Şimdi arkadaşlar bizim burada giriş yapmamız lazım. Sağ üst çizgili olan yerleri görüyorsunuz. 3 tane arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman vatandaş girişi, kurumsal girişi diye iki tane sekme çıkacak karşınıza arkadaşlar. Biz vatandaş girişine bir kere bastığımız zaman bizi böyle bir pencere karşılıyor. Biz buradan çarpıya basıp arkadaşlar giriş sayfasını bekleyeceğiz. Ve burada arkadaşlar ben daha önce giriş yapmıştım. Şuradan bir çıkışımı yapayım tekrardan. Ve sizi böyle bir sayfaya atacak arkadaşlar. E-Devlet ile giriş yapın. İletişim bilgileriyle giriş yapın. Burada numara veya e-posta üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle numaramı gireyim arkadaşlar. Kod gönderdiğim. Gelen kodu sevgili dostlar buraya giriyorum. Siz isterseniz E-Devlet üzerinde de giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direktmen beni böyle bir sayfaya attı ve burada Arçelik, Beko, Bip, Beygoname, Çiçek Sepeti, Finansel gibi birçok arkadaşlar burada izin ve reddettiğim şirketler ve reklam şirketleri, operatörleri var arkadaşlar ve bunlar birçoğu beni arayıp Ürünlerini tanıtmak istiyorlardı arkadaşlar. O yüzden çok can sıkmaya başlamıştı. Ben de çareyi bu şekilde hepsini reddetmekte buldum arkadaşlar. Şöyle bir Beko'dan sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Beko şu anda onay gözüküyor. Yani beni arayabilme iznini vermişim. Bir kere üstüne bastığım zaman sevgili dostlar, burada görmüş olduğunuz gibi aramayı reddetmişim. Sadece mesajlara onaylamışım. Mesajları bana gönderebilirler. Beni arama izinleri yok arkadaşlar. Yasak. Aynı şekilde arkadaşlar bunları istediğiniz gibi açıp kapatabilirsiniz. Bunu artık sizin elinizde olan bir şey sevgili dostlar. İsterseniz kapatırsınız, isterseniz açarsınız. Açmayı da göstereyim arkadaşlar. Red üzerinde bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi açtım ve kaydet dediğim zaman arkadaşlar diğer ikisini de kaydetmiş olurum. Bu şekilde tekrardan kapatıp kaydet dediğim zaman kapatmış olurum sevgili dostlar. Aslında bu bu kadar basit arkadaşlar. Çok fazla videoyu da uzatmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi olur olmaz yerlerde aranıp bir yerden sonra artık can sıkılmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden sizlerle böyle bir video çekmek istedim. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.